Herkese merhaba arkadaşlar, ben Bekir. Umarım iyisinizdir. Bu videoda kütle hacim ilişkisi ve özkütle ile ilgili sorular çözeceğiz. Hazırsanız hemen başlayalım. Bir kabın kütlesi boşken yüz gram, iki gram bölü santimetre küp öz kütleli sıvı ile doluyken yüz seksen gram ölçülüyor. Buna göre kabın hacmi kaç santimetre küptür diye sorulmuş. Kap sıvı ile tamamen dolduğu için biz sıvının hacmini bulursak kabın da hacmini otomatikman bulmuş oluruz. Yani sıvının hacmi kabın hacmine eşit olacak. Hemen arkadaşlar sıvının hacmini bulalım o zaman. D eşittir M bölü V'den. D sıvı kaç arkadaşlar? iki eşittir. Peki sıvının kütlesi nedir? yüz seksen kabın yüzmüş. yüz seksen ikisi birlikte doluyken olursa yüz seksen eksi yüz kabın hacmi yapar, kabın kütlesi yapar. Peki kabın e, sıvının hacmini bilmiyoruz. V diyelim. Buradan arkadaşlar V eşittir seksen bölü ikiden kırk çıkar arkadaşlar. kırk santimetre küp. Nedir? Sıvının hacmi. Sıvının hacmi de kabın hacmine eşit olacağı için V kap eşittir V sıvı. Nedir arkadaşlar? O da kırk santimetre küptür işlemimizin sonucu. Diğer soruda sürtünmesiz ve sızdırmasız pistonla kapatılan kabın içinde iki H yüksekliğinde gaz bulunmaktadır. iki H yüksekliğinde gaz var arkadaşlar. Şurası iki H. Piston K seviyesinden L seviyesine, yani şurası K seviyesi, burası da L seviyesi arkadaşlar. İtilirse aşağıdakilerden hangisi yanlış olur diyor. Gazı ne yapıyoruz? Sıkıştırıyoruz. iki H'tan H seviyesine indiriyoruz. Gazın sıcaklığı artar. Evet artar. Basıncı arttığı için sıcaklık da artar. Gazın hacmi yarıya iner. Evet yarıya iner. iki H'tan H seviyesine iniyor. Bir doğru. A şıkkı doğru. Gazın hacmi yarıya iner. Doğru. Gazın basıncı artar. O da doğru. Gazın öz kütlesi artar. Bakalım D eşittir M bölü V'den ne oluyor arkadaşlar? Hacim düşüyorsa hacim kütle sabit olduğuna göre ne olur? Öz kütle artar arkadaşlar. Gazın öz kütlesi artar. Bu da doğru. Gazın kütlesi artar demiş. Hayır arkadaşlar. Ne demiştik? Kütle değişmeyen madde miktarıdır. Kütlede herhangi bir değişiklik olmaz. Yanlış olan şıkkımız da E şıkkı olacak. Yarıçapı beş santimetre olan küresel X cismi eşit kollu terazinin bir kefesindeyken diğer kefeye bir adet iki yüz gram, bir adet kırk gram, bir adet de on gramlık kütle konularak şekildeki gibi yatay denge sağlanıyormuş. X çizimi var arkadaşlar.
Bir kefede bu eşit kollu terazi, diğer kefede de on, kırk ve iki yüz gramlık kütleler bulunmakta. Şekildeki yatay olarak bu, bu şekilde dengede. Biz o zaman X cisminin kütlesini ne buluruz? M X eşittir iki yüz artı kırk artı ondan iki yüz elli olarak buluruz arkadaşlar. X cisminin kütlesi, X cisminin öz kütlesini sor-, soruyor bize. X cisminin peki hacmini bulalım. Ve X eşittir. Bu bir ne arkadaşlar? Küresel cisim demiş. Bir küre. Kürenin hacmini nasıl buluyorduk? dört bölü üç pi r küp formülünden buluyoruz. Buradan da arkadaşlar dört bölü üç. Pi'yi kaç demiş? üç alınız demiş. üç. R'yi kaç vermiş? beş santimetre olarak vermiş. beşin kübü. Buradan üçler gider. beşin kübü nedir arkadaşlar? beş çarpı beş yirmi beş. yirmi beş çarpı beş yüz yirmi beş. yüz yirmi beşi dört ile çarparsak beş yüz olarak bulur muyuz arkadaşlar? Ve x eşittir beş yüz olarak bulunur. beş yüz ne? Santimetre küp. Buradan da öz kütleyi bulabilirim. D eşittir M bölü V. Buradan da D eşittir kütle iki yüz elli. E, hacim beş yüz. Buradan da iki yüz elli bölü beş yüzden bu da eşittir sıfır virgül beş bulunur arkadaşlar. D eşittir sıfır virgül beş gram bölü santimetre küp. Diğer soruya geçelim arkadaşlar. Diğer soruya baktığımızda düşey kesitleri verilen X, Y kapları şekildeki gibi sıvılarla beraber tartıldığında kütleleri eşit çıkıyor. Buna göre arkadaşlar boş kapların kütleleri M X ve M Y ise M X bölü M Y'nin oranını sorulmuş. Burada bakacağımız yer bu kapların içerisindeki bölmeler. Bölmelere bakalım. üç D hacminde kaç bölme var? bir, iki, üç. Şimdi şöyle yazalım. M X artı M X artı şu kaba bakıyorum. M X artı üç D çarpı üç D çarpı üç V olur mu? Her bölmenin hacmine ben V dersem üç D çarpı üç V olur şurasının kütlesi. Şimdi onun üstüne bakalım. D öz kütleli sıvıdan ne kadar var? bir, iki, üç, dört, beş tane bölme var. Yani beş V olacak şekilde artı D öz kütlesi çarpı kaç bölme var? beş V var. Eşittir.
Sıvılarla beraber tartıldığında eşit çıkıyor. M Y var. Kabın kütlesi M Y. M Y artı üç D'li sıvıdan kaç bölme var? bir, iki, üç, dört. dört bölme var. üç D çarpı dört V diyebilirim. Artı arkadaşlar D öz kütleli sıvıdan kaç bölme var? iki bölme. D çarpı D çarpı iki V ne olur? Şimdi bunları bir toparlayalım. M X artı üç D çarpı üç V dokuz D V dokuz D V artı D çarpı beş V beş D V eşittir. M Y artı burada kaç olur? on iki D V artı iki D V. Buradan da M X artı on dört D V eşittir. M Y artı on dört D V. Buradan arkadaşlar on dört D V'ler birbirini götürür mü? Ne kalır? M X eşittir M Y olarak bulurum arkadaşlar. Sonucu e, M X M Y birbirine eşitse bunların M X bölü M Y'nin oranı da nedir? birdir arkadaşlar. Bu şekilde sorunun cevabını bulurum. Diğer bir sorumuza geçelim. Hacimce yüzde seksen alkol içeren on litre kolonyada kaç gram alkol vardır? Bakalım arkadaşlar. Şimdi yüzde seksen alkol olursa on litrede kaç litre alkol vardır? Hemen yüzde seksen ise onda kaçtır derim. Buradan da x eşittir sekiz litre olarak bulurum arkadaşlar. sekiz litre alkol var bizim kolonyamızda. on litre kolonyanda sekiz litre alkol var. sekiz litre neydi? sekiz desimetre küptü. Bizde ne verilmiş? D alkol sıfır virgül sekiz gram bölü santimetre küp. Bunu biz neye çevireceğiz? Santimetre kübe çevireceğiz. O zaman sekiz desimetre küp neye eşittir? sekiz bin santimetre kübe eşittir arkadaşlar. Buradan da D eşittir M bölü V formülümüzü yazdık. Nedir? Kütleyi biliyor muyuz? Kütleyi bilmiyoruz zaten. Kaç gram olduğunu soruyor. M bölü sekiz bin. Buradan arkadaşlar öz kütleyi verilmiş bize sıfır virgül sekiz. sıfır virgül sekiz eşittir M bölü sekiz bin. Bu da arkadaşlar nedir? M eşittir altı bin dört yüz gram yapar arkadaşlar. Kaç gram alkol vardır diye sorulmuş. altı bin dört yüz gram alkol bulunur. Şimdi aynı maddeden yapılmış R ve iki R yarıçaplı K ve L silindirlerinin kütleleri sırasıyla üç M ve altı M'dir. K silindirinin yüksekliği H olduğuna göre L silindirinin yüksekliği nedir diye sorulmuş arkadaşlar.
Şimdi aynı maddeden yapılmışsa bunların öz kütleleri birbirine eşit demektir. D K eşittir D L diye yazabilir miyiz? Yazarız. D K'yı bulalım hemen. D K eşittir. Kütlesi neymiş? üç M bölü hacmini bulalım D K'nın. Silindir bu. Silindirin hacmini biz ne diye buluyorduk? Pi R kare çarpı H. Formülümüz buydu. Hemen yazalım. Pi R kare çarpı H. R, R burada, H da burada. Pi R kare H olarak yazdım. D K eşittir üç M bölü pi R kare H. Bu D L'yi yazalım arkadaşlar. D L nedir? altı M kütlesi. E bunun hacmi nedir? Bunun hacmi pi R kare H'tan pi çarpı iki R'nin karesi çarpı yüksekliği biliyor muyum? Bilmiyorum. Zaten bize yüksekliği soruyor. X diyelim. Şimdi bunu yazalım. dört pi R kare çarpı X. Şimdi arkadaşlar bunlar birbirine eşit mi? D K eşittir D L dedik. üç M bölü pi R kare H eşittir altı M bölü dört pi R kare çarpı X. Şimdi hemen sadeleştirelim. M'ler gitti, pi'ler gitti, R kareler gitti. altı ile üçü sadeleştirdim, iki kaldı. Şimdi arkadaşlar sadeleştirdik, götürdük. E, son olarak dört ile de iki sadeleşir. dördü ikiye bölersek iki kalır. Ne olur burada o zaman? Şurada bir kaldı. bir bölü burada da h kaldı. bir bölü h eşittir. Burada bir kaldı yine. bir bölü iki x. Buradan da arkadaşlar x eşittir h bölü iki bulunur arkadaşlar işlemimizin sonucu. Arkadaşlar dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.